Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehtap Ünal. Bugün birlikte Sıla bebeğimize e, kulaklık yapacağız. Malzemelerimizi sayarak başlayalım. Nako Pırlanta'nın Vayu modeli gri, iki katlı bir ip. Yarnart'ın e, pembe ipi, seksen üç numara şeyi, renk kodu. Bunu kullanacağım. Renkleri istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ee, içine kullanacağım sıfır altmış milimlik bir telim var. Şöyle bir tel. Çok az bir şey elyaf kullanacağız. Boncuk elyafımız var. Ee, tığımız bir buçuk milimetrelik tığ. Pembe ipimizle başlayalım. Evet, sihirli halkayla başlıyoruz. Altılı sihirli halka. Ee, ters sık iğne yapacağım bu arada. Çünkü kulaklığın da ters sık iğne de güzel durduğunu düşünüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimizi çekelim. Yani e, farklı renk bir ip koyuyorum. İlk sık iğnemize batıyorum. Şimdi bu sırayı hepsine çift batacağız. altı tane sık iğnemiz var. altısına da çift batarak başa geliyoruz.
Evet, altı sık iğnemizin altısına da çift battım. Başa geldim. Şimdi bu sırada e, bir sık iğne bir artır yapacağız. Bir tek bir çift yapacağız yani. Bir tek bir çift yaparak yine başa gelelim. Evet, bir tek bir çift yapıyoruz bu sıramızda. Bir tane tek battım. Çift batıyorum. Sıra başına kadar bu şekilde bir tek bir çift batıyoruz. Evet, sıra başına geldik. Şimdi toplamda on sekiz tane e, sık iğnemiz kaldı. Şimdi renk değiştireceğim arkadaşlar. O yüzden şu şekilde getiriyorum sık iğnemi. Yani ipi çekmeden ikili haliyken bırakıyorum ve ipimi kopartıyorum. Gri rengime geçeceğim. Evet, şimdi bu gri renkli ipimizle bir sıra hiç artırma eksiltme yapmadan on sekiz sık iğnemizi örüp gelelim. Evet arkadaşlar, bir sıra e, gri ipimizle on sekiz sık iğnemizi hiç artırma yapmadan ördük. Şimdi burada e, bir sıra daha on sekiz sık iğnemizi öreceğiz. Fakat arasından e, tel geçireceğiz. Bu telimizden seksen santim kestim. İkiye katlayarak kullanacağız çünkü. İpimizin arasından şu şekilde geçiriyorum. Şu şekilde geçirdim. Tam ortadan ikiye şöyle katlıyorum. Tekrar tığımızı da geçiriyorum. Son sıramızı e, telimizle birlikte öreceğiz. Teli alttan yürüterek on sekiz tane sık iğnemizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet, telimizi içten yürüttük. Şu şekilde telimize elimizle şekil veriyoruz. Şimdi şu telimizi şöyle bükelim. Bize engel olmasın. Evet, böyle bir parça daha yaptım. Buraya kapak yapabilmek için şöyle ters tersinden koyacağım. Ee, altılı sihirli halka yaptım. Bir sıra çift battım. on iki yaptım. Ondan sonraki sıra, e, sırada bir e, ör bir artır yaptırdım. Yani bir tek bir çift battım ve on sekiz sık iğneye çıkarttım. Bu on sekiz sık iğneden sonra ipimi koparttım. Şimdi buna birleştirme yapacağız. Evet, bunu da tersine koyuyoruz. Şimdi bir sık iğne bundan alıyorum. Bir sık iğne diğerinden alıyorum. Ve kaydırma yapıyorum. Evet, sırayla birbirine birleştiriyoruz.
Başa gelmeden üç sık iğne kalana kadar yapıp birleştirip gelelim. Evet, birleştirdik. üç tane sık iğnemiz var. Buradan birleştirme yapacağımız üç sık iğnemiz kaldı. Şuradan buraya e, bir miktar elyaf koyacağız. Elyafı da çok doldurmamıza gerek yok. Sadece içine çökmemesi için yapalım. Bu kadar yeterli elyaf. Son kalan sık iğnelerimizi de kapatalım. Evet. Evet, son kalan sık iğnelerimizi de kapattım.
Şimdi buradan bebeğimizin başını ölçerek yine şurayı bükeyim. Ee, sık iğne yaparak bu telin üzerini şu şekilde kapatıyoruz. Bir miktar yaptıktan sonra bebeğimizin başını ölçeceğiz. Ona göre devam edeceğiz. Ben size sayayım isterseniz yine. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle ölçelim bebeğimize. Henüz daha var. Evet, şimdi bakalım tekrar.
Evet, yeterli. yirmi tane sık iğne yaptım. Şu kısma yirmi tane sık iğne yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. İpimizi çekiyorum. Burada tam yirmi tane sık iğnemiz var. Şimdi ben daha önce şöyle yine on sekiz sık iğne olana kadar şu kısmını yapmıştım. Gri ipimize geçiyorum hemen buradan. on sekiz sık iğnemizi artırma yapmadan örüyorduk. Evet, yine aynı şekilde on sekiz sık iğnemizi artırma yapmadan bir sıra örüp gelelim. on sekiz sık iğnemizi ördük. Şimdi yine içerisinden son sıramızı telle geçeceğiz. Şu, e, şurada biten son sık iğnemize bir birleştirme yapalım. Şu şekilde bir kaydırma yaptım. Şimdi aynı şekilde on sekiz sık iğnemizi içerisinden tel geçirerek devam ediyorum. Telle birlikte örüyorum yani son sırayı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer ipimi de alttan yürütüyorum. Koparttığım yere.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Şimdi on sekiz sık iğnemizi yaptıktan sonra şu kısmı şöyle yapalım. Şu kısmı kesiyorum, içeride bırakacağım. Şu fazlalığımızı bırakıyorum. Şu uç kısmını kıvırıyorum. Evet, şurada bırakacağız bunu. Orayı isterseniz bantlayabilirsiniz de. Hani sivri çıkar diye düşünüyorsanız sivri bir şekilde çıkar oradan diye. Elyaf koyacağım için çıkmıyor. Ama yine de aklınıza takılırsa uç kısmını kağıt bantla ya da başka bir bantla bantlayabilirsiniz. Şimdi şu diğer parçamız vardı. on sekiz sık iğnemiz olan kapatma parçamız. Şimdi aynı şekilde biraz önce buraya nasıl yaptıysak aynı şekilde buraya da birleştirmesini yapıyorum. Çok az bir şey açık kalana kadar yapacağız. Daha sonra elyafını doldurup kapatacağız. Kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Evet, çok az bir şey bıraktım. Şimdi oradan elyaf dolduracağım.
Evet, elyafımızı koyduk. Açık kalan kısmımızı da kapatıyoruz. Evet, buradan bir zincir çekip ipimizi keselim. Evet arkadaşlar. Şimdi kulak bölümümüzü bitirdikten sonra şu orta kısma sadece şu tarafı sık iğne olduğu için şimdi bir de bu tarafına sık iğne yaparak düzgün görünmesini sağlayalım. Şöyle bir tane bir zincir çekelim. Şuradan giriyorum. Biraz önceki yaptığımız yerin tam tersine doğru şu şekilde sık iğnemizi yaparak başa kadar geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer tarafına da sık iğnemizi yaptık. Kulaklığımız gayet güzel görünüyor. Evet, şimdi bebeğimize takalım bunu. Evet arkadaşlar, Sıla bebeğimiz kulaklığını taktı. Dans etmeye başladı bile. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.